Casper. Yakalayamadın mı anneciğim o kuşları? Yakalayamadın mı anneciğim Casper? Ha bebeğim, yakalayamadın mı anneciğim? Casper bak bana. Casper. Anneciğim yakalayamadın mı o kuşları? Ah bir yakalasak o kuşları neler yapacağız ah. Ah bir yakalasak. Casper. Anneciğim bak bana bakayım. Güzel oğlum benim. Casper yakalayamadın mı annem kuşları? Casper. Yakalayamadın mı anneciğim o kuşları? Yakalayamadın mı anneciğim Casper? Ha bebeğim yakalayamadın mı anneciğim? Casper bak bana. Casper. Anneciğim yakalayamadın mı o kuşları? Ah bir yakalasak o kuşları neler yapacağız ah. Ah bir yakalasak. Casper. Anneciğim bak bana bakayım. Güzel oğlum benim. Casper yakalayamadın mı annem kuşları?